Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sonoyuncu Titanium'da yüz adet Pandora'nın kutusu açılışı yapıyoruz. Bu videoda hem Pandora'nın kutusunda neler çıkabileceğini veya yüz adet Pandora'nın kutusunda ne kazanabileceğimi göstereceğim. Hem de Pandora'nın kutusu açma sıralamasında sıraya gireceğiz. Şöyle elli birinci olacağız. Hızlıca hemen açılışa geçelim. Şöyle tek tek açalım. Bir adet titanyum çapa çıktı. Oo. Koruma dört, tag bir, bir tane titanyum bot çok güzel. Bir tane titanyum kask güzel. iki bin beş yüz kinas. Bir adet daha titanyum kask. on beş tecrübe iksiri. Bir tane elmas kask. Şunları şöyle atalım. Şöyle tek tek açabiliyor muyuz? Açabiliyoruz. Güzel. üç adet titanyum plak. on beş adet tecrübe iksiri. üç adet elmas blok. on bin kinas kuponu. Bir boş elmas kürek. üç tane daha titanyum blok. Bir adet titanyum balta. Şöyle alalım tekrardan. Elmas kazma. Titanyum pantolon. Güzel. Lapis bloğu beş tane. iki bin beş yüz kinas kuponu. beş tane lacivert taş bloğu. Yine lapis bloğu. Bir adet boş titanyum kazma. on beş elmas. Lapis bloğu aynı şekilde. Güzel bir tane yeşil elma verdi. Yine on beş tane tecrübe iksiri. Redstone bloğu. Titanyum çapa. Bir tane daha yeşil verdi. Güzel. on beş elmas. Titanyum savaş baltası bu, bu güzel bu sefer. yedi tane titanyum. üç adet elmas blok. Elmas bot. on bin kinas kuponu. beş tane daha redstone bloğu. Titanyum balta. on beş elmas. Devam ediyoruz. Elmas kazma. Lapis bloğu. Elmas kürek. beş bin claim enerjisi. Biraz hızlı açacağım bu saatten sonra. Titanyum balta, elmas blok, enchant silici, elmas bot, altın bloğu, elmas balta, altın bloğu tekrardan, titanyum blok, elmas balta, beş bin claim enerji kuponu, on bin kinas kuponu, beş adet lapis bloğu, yedi tane daha titanyum, beş bin claim enerji, yedi titanyum, beş tane redstone bloğu, üç titanyum bloğu, elmas kask, titanyum savaş baltası bir tane daha, çok güzel. on beş elmas, titanyum kazma. Oo, nedir yıldızı, çok güzel. Bu güzel. Ben şunları şöyle koyalım.
Ya güzel dediğime bakmayın tabi, zararımı karşılamıyor ama yine de çıkan şeyler hoşuma gitti şimdiye kadar. Devam edelim. Titanyum. Titanyum kazma. Boş. Titanyum bot. Güzel. Bir tane daha titanyum. Yine titanyum kazma. Titanyum savaş baltası. on altın elma. beş lapis bloğu. Tamir kiti. üç titanyum bloğu daha. Elmas zırh. on altın elma. on beş elmas. on beş elmas daha. Lapis bloğu. Elmas kazma. Bakalım boş. üç tane daha titanyum bloğu. Çok güzel. yedi tane titanyum. Elmas kazma. Bir tane daha ençli. Güzel. Redstone bloğu. beş bin claim enerjisi. on beş elmas. Elmas kılıç. Boş. Tamir kiti. Elmas pantolon koruma dörtlü. beş bin claim enerji kuponu. Titanyum kazma boş. Elmas. iki bin beş yüz kinas. Boş elmas balta. Artı bir sandık seviyesi. Bu da güzel fiyatları satılıyor. on altın elma. beş bin claim enerji kuponu. iki bin beş yüz kinas kuponu. Titanyum çapa boş. Elmas kılıç boş ve son beş bin claim enerji kuponu. Ben şunları chest'ten bir atalım. Şimdiye kadar on sekiz tane titanyum blok çıkmış. Çok güzel. Bu bayağı güzel titanyum çıkartmışız. Onun dışında Nether yıldızı. on şu kinas kuponlarını bir harcayalım. Başka nerede kupon var? Heh. kırk kaldık bir kinas, kinas kuponu çıkmış. Bunları hemen hızlıca harcayalım. Başka artı bir sandık seviyesi. Bu da sekiz yüz K civarlarında satılıyor. Ee, elmas blok, elmas. Nether yıldızı çok güzel bu. yirmi tane altın bloğu. Yine set parçaları. Güzel. Ee, onun dışında üç tane ençli vermiş. O güzel. Titanium savaş baltaları güzel. Ondan başka da böyle aman aman güzel diyebileceğim bir enchant silici var. Onun dışı çöp. Ya karlı değil tabii ki. Pandora'nın kutusu alıp açmak. Şöyle sıralamamıza bakalım. kırk altıncı sıraya gelmişiz bu arada. Ben elli diyordum fakat kırk altıncı sıraya gelmişiz. Şurada olacağız. Evet. Bu gece on ikiden sonra şuraya yerleşeceğiz. Güzel. Bu şekildeydi arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bunlar da zaten buraya gelmiş. Bunları da koyalım. Heh. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.